Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah emma ba'd. Bizleri bu mübarek vakitlere ulaştıran Rabbi Rahim'e sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri sizleri Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Bu cennet vatanımızda, ay yıldızlı hilalin gölgesinde, minare gölgesinde, ila nihaye birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde, dayanışma içerisinde, kardeşlik bağları içerisinde ömür sürmeyi nasip eylesin. Bugün inşallah insanların arasını düzeltmek ve muhtaçlara kol kanat germek konularında hasbihal edelim. Allah nasip ederse. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Dargınlıkları, kırgınlıkları, tefrikayı, ayrılık konusu olabilecek her ne var ise, gönüllerimize düşecek her ne var ise cümlesinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, insanların arasını bulmak için hayırlı haber eriştiren veya hayır söyleyen kimse yalancı sayılmaz. Ara düzeltmek babında. Şu hadisi de Müslim rivayetinde şöyle bir ifade geçer bu hadis çerçevesinde. Hazreti Peygamber'in yalnız şu üç konuda müsaade ettiğini işittim der. Harpte, insanların arasını bulmada, kadının kocasına, kocanın da kadısına karşı ailenin dirliği için konuşmasında beis yoktur. Yalan olarak geçmez diye ifade edilir. Bakınız Allah'ın güzel kulları. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün kapının önünde kavga edenlerin yükselen seslerini işitir. Biri öbüründen borcunun bir kısmından vazgeçmesini ve kendisine hoşgörüyle muamele etmesini rica eder. Seslerin yükseldiğini işitir. Birisi diğerine işte ne kadar borcu varsa onun bir kısmından vazgeçmesini ve hoşgörüyle yaklaşmasını, hoşgörüyle muamele etmesini, yani ödemede kolaylık talep eder tabiri caizse. Diğeri de der ki vallahi olmaz diye diretir. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkar ve iyilik yapmayacağım diye Allah'a yemin eden hanginiz öyle şey mi olur diye sorar. İyilik yapmayacağım diye Allah'a yemin eden. Hani vallahi olmaz dedi ya, o muhataplardan birisi Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki iyilik yapmayacağım diye Allah'a yemin eden hanginiz öyle şey mi olur diye sorar. Benim ya Resulallah, o halde nasıl istiyorsa öyle olsun, borcunu nasıl ödeyebilecekse öyle ödesin ifadesini kullanır. Bir taraftan da teslimiyeti görüyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak için, onun söylediği şekilde hareket etmek için nefislerine dokunsa da, Mali imkanlarına dokunsa da feragat edebildiklerini, fedakarlık yapabildiklerini, hemen Allah ve Resulünün hükmü çerçevesinde hareket edebildiklerini görüyor muyuz? Hani ashabi ken-nücum buyuruyor ya sevgili Peygamberimiz. Ashabım yıldızlar gibidir. Onlardan hangisine tabi olursanız doğru yola ulaşırsınız buyuruyor ya. İşte Peygamber Efendimiz'e tabi olma noktasında bu kadar gayret gösteren, yanlışı varsa, insan hata olabiliyor değil mi? Yanlış olabiliyor. Yanlışı varsa, hatası varsa hemen hatasından vazgeçip dönebildiğini, Peygamber Efendimizin koyduğu hüküm çerçevesinde hareket edebildiğini görmüş olduk. <clears throat> Bakınız şimdi muhtaçlara kol kanat germek konusunda bahsedelim. Asıl işleyeceğimiz konu burası idi. Peygamber Efendimiz, Resulullah kendisinin yahut başkasının yetiminin bakımını üstlenen kimse ile ben cennette şöyleyiz buyurdu. Kafilul yetimi ene ve huve kehateyni fil cenneh ifadenin orijinalinde böyle geçer. İşaret parmağı, şehadet parmağıyla orta parmağını birleştirerek, hani bunlar nasıl bu kadar yakınsa birbirlerine, bir başkasının yahut yetimin kendisine ait ya da başkasına ait bir yetimin bakımını üstlenen kişi, onu mağduriyetten kurtaran kişinin durumuyla biz böyleyiz buyuruyor. İşaret parmağıyla orta parmağını birleştirerek bu ifadeyi kullandı diyor ravi. Yani Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kafilul yetim ene ve huve kehateyni fil cennet. Yetimin bakımını üstlenen kendisine ait ya da başkasına ait. İşte bu şekilde iki parmağın birbirine yakın olması gibi yakın olacağız buyuruyor. Rabbim bizi Peygamber Efendimiz'e yakın eylesin ve ona ulaştıracak yollara da sahip çıkmamızı, sarılmamızı nasip eylesin. Çevremizde, civarımızda ihtiyacı olan, yetim olan veya başka türlü mağduriyeti olan bir kardeşimiz, komşumuz, akrabamız, aynı köyde beraber yaşadığımız kişiler, şehrin içerisindeyiz, şehirde üst katta, alt katta beraber yaşadığımız komşularımızdan, yanı başımızda saf tutan kardeşlerimizden, çevremizden haberdar olmak gerek. Hayırda, iyilikte bulunmak gerek. İyilikleri çoğaltmak gerek. Ve teâvenû alel birri ve takva. İyilik ve takvada yarışın var ya, ayetteki ifadesiyle. Ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Ama günahta ve düşmanlıkta, isim ve udvan öyle geçer ayette. Günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. İyilikte, hayırda yardımlaşın, birbirinize yarışın ama günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın, yarışmayın. Efendim ya şöyle şöyle yapıyorlar, biz de yapalım diyerek yanlış yapanları örnek olarak alarak yanlışa gitmeyin. Birbirinizi yanlışa sevk etmeyin. Yanlışa meylettirmeyin. Sizi Allah'tan uzaklaştıracak olan ortamlarda olmayın. Allah'tan uzaklaştıracak, peygamberinden uzaklaştıracaklarla da olmayın.
Allah'a ve Resulüne yaklaştıracaklarla beraber olmak gerek. Rabbim nefes alıp verdiğimiz sürece kendi istikametinde, rızası istikametinde hayat yaşayan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olan bireylerden eylesin bizi. Neslimize Muhammed Mustafa sevgisi nasip eylesin Aleyhisselatü Vesselam. Bakınız Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, dul kadınların ve yoksulların işlerine koşanlar Allah yolunda cihad etmiş gibi mükafat alırlar. Buhari ve Müslim hadisidir. Dul kadınların ve yoksulların işlerine koşanlar Allah yolunda cihad etmiş gibi mükafat alırlar. <clears throat> Ravi demiş ki bu ifadeden sonra, sanıyorum o kimseler bıkmadan gece ibadet eden, ara vermeksizin oruç tutan kimse gibidir buyurdu dedi. Evet değerli kardeşlerim, bakınız Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde şimdi toplumsal dayanışmanın, kaynaşmanın, sevinci paylaşmanın, sıkıntıya ortak olmanın, sıkıntıyı giderecek şekilde hareket etmenin gerekliliğini, yani toplumsal huzuru Peygamber Efendimiz ne güzel formülize ediyor değil mi? Ne güzel tarif ediyor. Bu şekilde olduğunda sıkıntıyı yaşayan kişiyi sıkıntılarıyla baş başa bırakmak değil, zorda, darda ihtiyacı olan, bir sevinci olan kişi aynı zamanda sevinçlerde paylaştıkça çoğalacak değil mi? Toplumsal birliktelik böyle sağlanacak. Kardeşlik, dostluk, Müslüman olmanın gereği olarak, Müslümanın haliyle hallenmek olarak, Müslümanın halinden anlayarak, gerektiğinde empatiyle kendimizi onun yerine koyarak Müslümanların haliyle hallenmek Müslüman vasfıdır. Peygamber Efendimiz öyle tarif eder. Kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz buyuruyor değil mi sevgili Peygamberimiz? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Hiçbiriniz kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendisi için de istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe hakiki manada iman etmiş olmayız. Ve birbirimizi sevmemiz, hani toplumsal dayanışma, kaynaşma, birlik, beraberlik diyoruz ya. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete girilmiyor. Devam ediyor sevgili Peygamberimiz. Ve la tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi sevmedikçe de hakiki manada imana ermiş olmazsınız buyuruyor. Temel noktalarımızı sağlam belirleyelim. Kur'an ve sünnet istikametinde ayaklarımız yere sağlam bassın ki farkına varmadan yaptığımız yanlışlarımız var ise şayet onların düzeltilmesine vesile olsun. Nefsi, keyfi, işime öyle geldi, benim menfaatime bu daha uygun gibi kendimizce yaptığımız yaklaşımlar varsa şayet, yanlış olduğunu bildiğimiz yaklaşımlar, bilmiyorsak da artık yanlış olduğunu öğrendiğimiz yaklaşımlar varsa onları düzeltmek gerek. Hatadan rücu etmek gerek. Hatada ısrar etmemek gerek. Hatadan alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmak gerek. Hatayı yaparız, beşeriz, kusurumuz var, noksanlarımız var. Biz aciziz, eksiyiz.
Kudret sahibi olan Mevla, fakir olan bizleriz, zengin olan Mevla. Biz günahkarız, bağışlayacak Mevla inşallah. Rabbim affettiği, kulum diye hitap ettiği bahtiyarlardan eylesin. Razı olduğu kullarından eylesin bizi. Fedhuli fi cenneti, fedhuli ibadi. Cennetime gir kulum dediği kullarından eylesin inşallah. <clears throat> Yemeklerin en kötüsü gelmek isteyenlerin çağrılmayıp gelmeyeceklerin davet edildiği düğün yemeğidir. Mazeretsiz düğün davetine icabet etmeyen adeta Allah'a ve peygamberine karşı gelmiş olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Müslim hadisinde. Tabi düğünlerimiz, derneklerimiz, toplumlarımız, ortamlarımız her neyse bir araya gelmelerimiz Allah'a ve Resulüne asi olacak tarzda yanlışa, hataya sevk edecek, diğerlerini de yanlışa düşmelerine vesile olacak, onlara sebep olacak tarzda olmamalı. Bir araya gelmelerimiz Allah'ın ve Resulünün hoşnut olacağı ortamların oluşmasına vesile olmalı. Rabbim birlikteliklerimizi hayır üzere eylesin. Yanlıştan, hataya meylettirmekten, başkalarının da hataya yönelmelerine sebep olmaktan muhafaza buyursun bizleri inşallah. <clears throat> Bakınız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir başka hadis-i şerifinde buyuruyor ki, Buhari ve Müslim rivayetidir. Yemeklerin en kötüsü zenginlerin çağrıldığı fakat fakirlerin davet edilmediği düğün yemeğidir. Konumuna göre, statüsüne göre, gelir durumuna göre, çevresinin genişliğine, darlığına göre vesaire ayrım yapılmaması gerektiği, tarağın dişleri gibi Müslümanların eşit olması gibi, Müslümanlar arasında da, eşimiz dostumuz arasında da fakirdi, zengindi, işte şu durumdaydı, bu durumdaydı diye ayrım yapılmaması gerekiyor. Bakın sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, her kim iki kız çocuğunu erişkin oluncaya kadar büyütürse, kıyamet günü ben ve o kimse şöyle yan yana bulunuruz buyurmuş ve parmaklarını bitiştirmiştir. Az önce kafilül yetim hadisini okuduğum şekliyle, yetim hadisinde olduğu üzere, hani zamanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asr-ı saadet ortamını oluşturduğundan önceki süreçte kız çocuğu olması yüz kızaracak bir durummuş gibi, utanılacak bir durummuş gibi, üzülünülecek bir durummuş gibi, haşa Allah'la pazarlık yapıyormuşçasına sadece erkek evlat olacak gibi hesaplara girme durumlarını, çocuklara yani diri diri gömme vesaire evvelce anlattığımız derslerimizde olduğu gibi bu durumları ortadan kaldırıp kız evladında, erkek evladında Allah'ın bir lütfu olduğu, rahmeti olduğu, hatta hususen her kim iki kız çocuğunu erişkin oluncaya kadar büyütürse, hani tedip ederek güzel şekliyle ahlaki örnekliğini, Allah ve Peygamber sevgisini, öğretmesi gerekenleri öğreterek büyütürse kıyamet günü ben ve o kimse şöylece yan yana bulunuruz buyurdu. İki parmağını gene bir araya getirerek işaret ederek söylemişti. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ım ben iki zayıfın yani yetim ve kadınların haklarının önemini hatırlatıyorum. Onların haklarını çiğnemenin haram olduğu üzerine basarak bildiriyorum buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Dikkat etmek gerekiyor. Sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Bizleri hem önce kendimize faydalı bireylerden eylesin, hayırlı bireylerden eylesin. Kendi elimizde kendimizi ateşe atacak şekilde hareket ettirmesin bizi. Nefsimize zulmettirmesin yani. Öyle ya. Nefislerine zulmederek kendilerini unutanlar, Allah'ı unutanlar, Allah'ın da kendilerini unuttukları gibi olmayın diyor ya ayet-i kerime. Biz nefsimize yaptığımız her kötülük, hani şehvani, şeytani, dünyanın cezbedici neyi varsa, insanı yanlışa sevk ettirecek neyi varsa, yaptığımız her yanlış bizim hesap günü onların hesabıyla muhatap olmamızı, onların hesabını vermemizi gerektirecek ya, azabı kendi elimizle davet etmemek gerek. Çevremizde, civarımızda, başta ailemiz olmak üzere herkesi inşallah hayra yönlendirenlerden olmak gerek. Rabbim ailenizle, ehlinizle birlikte cennette buluştursun inşallah sizleri. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Şu an burada buluştuğumuz gibi Livaül Hamd isimli sancağı altında da haşr-ı cem olabilmeyi Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere nasip eylesin. Efendimizin o kutlu sancağı altında. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir kimse eşinden nefret etmesin. Hoşlanmadığı bazı huyları olsa bile hoşuna giden huyları da vardır. İnsan, biz nasıl mükemmel değilsek, kusurlarımız varsa, eksiklerimiz varsa, ailemizin de aynı şekilde durumlar olabilir. Sevmediğimiz bir yönü varsa da sevdiğimiz yönleri de olacaktır buyuruyor sevgili Peygamberimizin ifadesiyle. İmanı en mükemmel mümin, ahlakı en güzel olandır. En hayırlınız da hanımlarına en güzel davrananınızdır buyuruyor. Hanımlara iyi davranmak konusunda sevgili Peygamberimiz. Bakınız, eşlerin birbirleri üzerindeki haklarından da bahsedelim. Peygamber Efendimizin öğrettiği şekliyle. Komşu hakkına fırsatımız olursa temas ederiz. Değilse önümüzdeki derslerde inşallah geçeriz. <clears throat> Hepiniz sorumlusunuz ve hepiniz de gözetiminizde bulunanlardan mesulsünüz. Amirler sorumludurlar. Aile reisi aile efradından sorumludur. Kadın da olsa kocasının evi ve çocuklarından sorumludur. Kadın kocasının evi ve çocuklarından sorumludur. Hülasa hepiniz sorumlusunuz ve hepiniz de idarenizde bulunanlardan mesulsünüz. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Her birimiz kendimizin yaptıklarımızın, yapmadıklarımızın, kulluğumuzun gereği olan ne varsa hesabını vermemizin yanı sıra mesul olduğumuz, muhatap olduğumuz ailemizde oğlumuz, kızımız, torunumuz, çoluğumuz, çocuğumuz, annemiz, babamız, dedemiz, ninemiz, kimler varsa muhatap olduğumuz her biri hakkında hesaba çekileceğimizi unutmamak gerekir diye öğretiyor sevgili Peygamberimiz bize. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Her biriniz maiyetinizdekilerden ayrı ayrı hesaba çekileceksiniz buyuruyor. <clears throat> Tabi bir taraftan da aile geçimini sağlamak. Şimdi bu konuyu hani eşler arasındaki hakları konuşurken bunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, bir kadın kocası kendisinden hoşnut olduğu halde ölürse cennete girer buyuruyor. Yani aile münasebetlerinin önemini çok net ifadelerle anlatıyor sevgili Peygamberimiz. Birbirlerinin emaneti olarak, birbirlerinin tamamlayıcısı olarak. Her zaman tek düze olmuyor hayat, değil mi? Yeri gelmişken söyleyelim. Denizler bile dalgalanmadan durulmuyor. Her zaman çarşaf gibi dümdüz olmuyor değil mi denizler? Bazen haşin dalgalı olduğu dönemler olur. İnsan da eşler arasındaki münasebetlerde de bazen güllük gülistanlık olmayabilir, sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Evin kendine göre geliri gideri, borcu harcı olabilir. Tartışılacak konular da olabilir ama sığınılacak en güvenli liman olarak aileyi görmeli eşler ve çocuklar. Aile bağlarını koparmaması gerekiyor. Hatta Peygamber Efendimizin ifadelerinde biz çoğu kere atlıyoruz belki. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki eşler birbirlerinin ellerini bırakana kadar parmaklarının ucundan günahları dökülür gider buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Helal daire keyfi kafidir. Harama gerek yoktur. Çerçevesinde hareket etmek gerekiyor. Ailelerimize ağız tadı versin Rabbim. Geçim güzelliği versin Rabbim. Evlatlarımızdan bekar olanlarımız var ise salih, saliha eşler versin Rabbim. Kendini bilenlerle karşılaştırsın inşallah. Bizler de oğlumuza, kızımıza en hayırlı adayı, eş adayını ararken kendi oğlumuzun, kızımızın en hayırlı eş adayı olacakları şekilde yetiştirmemiz gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Biz çocuklarımıza karşı sorumluluğumuzu yerine getirelim. Sadece ceplerine koyduğumuz parayla çocuk yetiştirme durumunda olmayacağımızı, onlara karşı ebeveynlik vazifemizden kurtulmuş olmayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Çocuklarımıza karşı Onları Allah ve Resulü istikametinde yetiştirmekle mükellefiz. Onları nasıl şu an en hayırlı eş adayları arıyorsak, onların da en hayırlı eş adayları olacak şekilde, kendilerinin de en hayırlı eş adayları olacak şekilde yetişmeleri için bize düşen sorumluluğu yerine getirmemiz gerekiyor. Sadece cebine bir miktar harçlık koyarak ya da falanca marka telefonu hediye ederek, filanca marka tişört giydirerek anne babalık vazifemizi yerine getirmiş olmayız Allah'ın güzel kulları. Allah ve Resulünü bilerek vatan bayrak sevgisi çerçevesinde evlatlarımızı yetiştirmekle mükellefiz. Onlara dünyayı da ahireti de öğretmekle mükellefiz. Çünkü az önce paylaştığımız hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyurmuştu ya, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Her biriniz maiyetinizde bulunanlardan ayrı ayrı hesaba çekileceksiniz buyurmuştu ya. Maiyetimizde bulunanlardan oğlumuz, kızımız, gelinimiz, dedemiz, ninemiz, eşler birbirlerine karşı hesabını veremeyeceğimiz durumda, yani emanete sahip çıkamayacağımız durumda bırakmasın Rabbimizi inşallah. Allah'ın güzel kulları. Bir insan, Peygamber Efendimiz buyuruyor, Buhari ve Müslim hadisi. Bir insan Allah'ın rızasını umarak aile efradı için harcamada bulunursa bu o kimse için bir sadaka yerine geçer. Ne güzel dinimiz var değil mi? Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi cennetine almak için önümüze bahaneler, vesileler koyuyor. Bunları değerlendirmek gerek. Aile efradınıza meşru yoldan, helal daireden kazanmak kaydıyla Rabbim farkına varmadan da olsa haram bulaşığı nasip etmesin. Çünkü boğazdan girenler öyle bir midede, haramın bulunduğu midede o bedenin yaptığı ibadetlerin hazzı lezzeti olmayacaktır. İbadetlere karşı bir meyil olmayacaktır Allah muhafaza. Bizim de neslimizin de Rabbim helal dairesi çerçevesinde hareket etmemizi nasip eylesin. Bir insanın Allah rızasını umarak ailesine yaptığı harcama, aileniz için herhangi bir alışveriş, ihtiyacınız, bir eve lazım olacak ne varsa çoluk çocuğunuza, ailenize yapacağınız herhangi bir harcama sadaka hükmünde. Bunları Peygamber Efendimizin dünya ve ahiret saadetimizi temin etmek için bizlere hani yol rehberi olarak sunmuş olduğu hadisleri var ya, sünnetleri var ya, tabi olduğumuzda dünya ve ahiret saadeti kaçınılmaz bir şey değil mi? Yani bize dinimizi kolaylaştıran, esasen yaratılış fıtratımıza da uygun olacak şekilde Peygamber Efendimiz'e tabi olduğumuzda ailemize yaptığımız harcama bile normal bir ihtiyacımızı göreceğiz. Yani karnımızı doyuracağız, eve herhangi bir ihtiyaç olan malzemeyi alacağız. Yaptığımız herhangi bir harcama bile sevap olacak.
Ne güzel bir dinimiz var. Rabbim sebbit kalbi ala dinik duasında bulunan sevgili Peygamber Efendimizin duasıyla Ya Rabbi iman ile müşerref olduktan sonra kalbimizi dinin üzere sabit kıl Ya Rabbi buyuruyor ya sevgili Peygamberimiz. Rabbim sırat-ı müstakiminden ayırmasın. Nesillerimizi Kur'an ve sünnet çerçevesinde hayat yaşayanlardan eylesin. Nesillerimize namaz sevdası nasip eylesin. Nesillerimize bayrak sevdası nasip eylesin. Nesillerimize Muhammed Mustafa sevdası nasip eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Bakınız Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hani dedik ya evimize yaptığımız harcama bile sevap almamıza vesile olacak. Dikkat edin Allah'ın güzel kulları, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi. Şimdi az öncekinin mefhum muhalifi. Ailemize yaptığımız herhangi bir harcama bile sadaka hükmünde sevaba ulaştırdı bizi. Dikkat ediniz. Bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi bir insana günah olarak yeter. Kefa bil mer'i ithmen. Kişiye günah olarak yeter. Allah muhafaza. Bakmakla yükümlü olduklarımızı ihmal etmemek gerekiyor. Gücümüz çerçevesinde. İlla dört başı mamur imkanlar sunmamız, yatlar, katlar, saraylar olması gerekmiyor. Gücümüz çerçevesinde neyse, imkanımız dahilinde, helal dairede olmak kaydıyla tabii. Helal çerçevede onları ihmal etmemek gerekiyor. Rabbim helalinden bol bereketli kazançlar nasip eylesin inşallah. Kazancımızı bereketlendirsin, hanelerimize huzur versin, afiyet versin, geçim güzelliği versin, ağız tadı versin, eşlere karşı, çocuklara karşı, çocuklarımızı büyüklerini bilenlerden eylesin. Bize, çocuklarımıza hayırlı rehberlik yapanlardan eylesin bizleri. Evlerde anne babanın hatırını bilen, anne babayı sayan, anne babayı razı etmenin Allah'ı razı etmek olduğunu bilen evlatlar yetiştirebilmemizi nasip eylesin. Rıdar Rabbi fi rıdal valid ve sakatur Rabbi fi sakatil valid. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi ana babanın öfkesindedir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Rabbim nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Değerli kardeşlerim, sorumluluğu altında Müslim'in sahihinde şu ifade edilir. Sorumluluğu altında bulunanların nafakasını kısmak bir insana günah olarak yeter buyuruluyor. <clears throat> Bakınız, Peygamber Efendimiz bize şöyle öğretir. İnsanların sabahladığı her gün iki melek iner. Onlardan Allah'ım infak edene fazlasını ver der birisi. Diğeri de Allah'ım cimrilik edenin malını da telef et diye dua eder. Mesele anlaşıldı değil mi?
İnsanların sabahladığı her gün iki melek iner, görevli melek. Hani hemen yanı başımızda görevli melekler bulunduracağını şu hadiste konuda öğrenmiştik ya sevgili Peygamber Efendimizin anlattığı şekliyle. Müslüman birisi bir Müslüman kardeşi için dua ettiğinde Ya Rabbi Ahmet kuluna sağlık afiyet ver. Ahmet kulunun oğluna geçim güzelliği ver. İşte herhangi bir arkadaşınız, akrabanız, komşunuz hakkında duada bulundunuz o kişiyi kastederek. Herhangi bir temennide bulundunuz. Ya Rabbi sıkıntılarını gider. Ya Rabbi geçim güzelliği ver. Bir duada bulundunuz Müslüman kardeşinize. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bir melek görevlendirir. Der ki o melek, Ya Rabbi bu kulun o falanca kulun için ne istemişse fazlasını bu kuluna ver ya Rabbi. Hani Müslüman kardeşiniz için yapılan dua esasen kendimize de yapılan dua çerçevesinde anlattığımız derste biraz ayrıntılı anlatmıştım ya bu konuyu. Aynen o çerçevede olduğu üzere bakınız. İnsanlar sabahladığında iki melek iner. Her gün iki melek iner. Peygamber Efendimiz ifadesi bu şekilde. Her gün iki melek iner. Buhari ve Müslim hadisidir. Allah'ım, onlardan birisi şöyle der. Allah'ım infak edene fazlasını ver. Tasaddukta bulunana, hayırda bulunana, iyilik yapana, zorda olana yardım edene, birisinin sıkıntısını giderene, hani son dersimizdeydi Allah-u Alem. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ hadisini paylaşmıştık ya. İnsanların bir sıkıntısını giderenin Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri ahiret günü sıkıntılarından birisini giderecektir. Kıyamet günü sıkıntılarından birisini giderecektir buyurmuştu ya sevgili Peygamberimiz. Allah'ım infak edene fazlasını ver. Hani cömert olana, eli açık olana, tabi وَلَا تُبَزِّرْ تَبْزِيرًا ayet bizi uyarır. Büsbütün saçıp savurmaktan bahsetmiyoruz. Ama büsbütün eli sıkı olmaktan da bahsetmiyoruz. Kararında gücümüz yettiğince sıkıntısı olana yardımcı olmaktan bahsediyoruz. Ya Rabbi infak edene fazlasını ver ya Rabbi diye dua eder bir melek. Diğer bir melek de şöyle söyler. Allah'ım cimrilik edenin malını da telef et diye dua eder. Rabbim cömert bireylerden olmamızı nasip eylesin. İlla bunun için çok varlıklı vesaire olmamız gerekmiyor. Bazen tebessüm etmek bile bir cömertlik göstergesi olacak. Durumumuz yerinde olmayabilir. Herkes gücü nispetinde mesul zaten değil mi? Tebessumuke fî vecihi ehîke leke sadakatun. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ya. Müslüman kardeşinize tebessüm etmek bile sadakadır. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Hatta yolda bir cam parçaları var. Bazen olmaması gereken bir şey ama zaman zaman yollarda görüyoruz. Bir soda şişesi gibi şişe var. Kırılmış yolun ortasında ya da bilerek atılmış her neyse. Ayağınızın kenarıyla iteleseniz, kenara iteleseniz o bile sadaka sevabı. Nereden mi biliyoruz? Buyuruyor sevgili Peygamberimiz. İmatatul edâ anit tarîqi leke sadakatun. Yoldan taş, diken gibi cam da aynı şekilde. İnsanlara zarar verebilecek herhangi bir şeyi kaldırıp kenara itelemek sadaka sevabıdır buyuruyor. Ayağınızın kenarıyla kenara itelediğiniz bir çocuğun bisikletine zarar verecek, birisinin ayağına batacak, birisinin arabasının tekerine zarar verecek. Yani Allah'ın bir kulunun bir durumuna zarar verecek.
Bunu bertaraf ettiğinizde, ayağınızın kenarıyla itelediğinizde bir şey yapmadık, hiçbir zahmete girmedik bile. Bu bile sadaka sevabına vesile olacak bizler için. İmatatul ezâ anit tarî leke sadakatun. Yoldan zarar verici bir şeyi itelemek sadakadır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Rabbim kendisine layık kul eylesin. Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihayet önderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin. Bizleri yarattığı gaye üzere yaşayanlardan eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin inşallah.